Bizim size bir haberimiz var. Artık nasıl olsa hepimiz bir aile gibiyiz. Mutluluğumuzu ilk sizinle paylaşmak istedik. Biz evleniyoruz.
Ben senin bütün dediklerine inanmıştım. Gerçek sandım duygularını. Ama öyle değilmiş. O yüzden biraz şey oldu. Ne yapalım? Esra da salak. Salak Esra, sen niye inanıyorsun ki?
Esra tamam yeter, hadi artık tamam Esra, gidiyoruz.
Bence bu... Ya ne yeter Burak? İstemiyorum Burak.
Esra.
Burak. Ozan beni yine sev istedim. Beni yeniden sev istedim. Hala istiyorum.
Esra.
Aşk Mantık İntikam yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.